Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Yine güzel bir açılımla sizlerleyim. Bakalım bugünün enerjilerine bakalım. Bugün nelerle karşı karşıya kalabilirsiniz? Karşı karşıya kaldığınız durumlarla ilgili ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir yol izlemelisiniz? Sizlere bunların açılımını yapacağım. Sizler de kendinize uyan kısımları alıp kullanabilirsiniz. Uymayanları da gönderebilirsiniz. Herkes iyidir inşallah. Öncelikle bir bayramı daha geçirdik. Tekrar nasip etsin Rabbim hepiniz için. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla birçok bayrama erelim hep beraber. Hadi bakalım bugünün mesajları neymiş sizlere? Hemen ona bakmak istiyorum. Evet, YouTube'da bahsetmiştim bir önceki videomda. Hızlı bir şekilde tekrardan başladık. Bakalım sizlerin de desteğiyle lütfen beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyin. Hem alma verme dengesini korumak için hem de enerjiye uyumlanmak için bunları yapabilirsiniz. Şunları tanıyanlarınız var. Evet, hayırları çok da seviyordunuz aslında ve arabaları. Şöyle gösterebilirim arabalarımızı da. Yine en sonunda evet hayır olarak soru cevap şeklinde sorularınızı sorabilirsiniz ve seçebilirsiniz. Bakalım sizlere ne verecek. Hadi bakalım hepinize ve bütün hayrına diyerek başlayalım. Bugün nelerle karşı karşıya kalabiliriz? Hemen bakalım. Yine zamansız zamana niyet ediyoruz. Siz ne zaman izlerseniz sizin için o zaman aktif olacaktır. Bugün, yarın diye bir şey yok. Zaman kavramı yok tarotta. Sizler de biliyorsunuz. Hangi gün izlerseniz sizin için o zaman almanız gereken cevaplar orada olacaktır. Başlayalım bakalım. Oo, güzel. Biliyorsunuz bir dolunay bugün, bu akşam gerçekleşecek Oğlak Burcu'nda süper dolunayın bu yılın en son dolunayı aslında. Dolunaylar hep bir bitişler, bir başlangıçları anlatır bizlere. Sizler de bugün sakin ve stabil akışta kalmaya çalışın. Çünkü dolunaylar zorlayıcı olabiliyor bazı aldığınız derecelerden dolayı. Birçoğunuzu zorlayabilir. Birçok şeyle yüzleşme ve kötü yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Ama tabii bunu kötü olarak değerlendirmeyin. Üzüleceğiniz, belki kırılacağınız durumlar söz konusu olabilir. Gizli saklı şeyleri öğrenebilirsiniz. Ama burada aslında amaç, evrenin amacı sizi doğruya yönlendirmek ve doğru şekilde ilerlemenizi sağlamak. Bunları görünce tabii evet üzülüp kırılabiliriz, zor bir süreç geçirebiliriz ama güçlü olarak ayağa kalkmamız gerekir. Çünkü bize fayda sağlamayan, hizmet etmeyen ve zararı dokunan bazı durumların, bazı kişilerin hayatımızdan gitmesi gerektiği için olan bir görme aslında bu. Sizler de bunu iyi değerlendirirsiniz. Çok kendinizi yıpratmadan, aa evet bunu da yaşamam gerektiği için yaşıyorum diyerek o yara aldığınız noktayı hızlı bir şekilde Bilinçli bir şekilde düzeltmeye giderseniz çok daha başarı sizin önünüzde açık, yolunuz açık olur. Bunu da lütfen unutmayın. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Çünkü dolunaylar hep zorlayıcıdırlar. Ama aslında bizi daha iyiye taşımak içindir diyerek bakalım. Hayat ağacıyla geldi. Bağlılık birleşme dedi. Evet, çok ciddi bir bağlılık birleşme yaşıyor olanlarınız olabilir. Çok böyle ailevi, evli olanlar belki çok ciddi bir köklü aileye sahipler. Orada bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz ya da köklü aileler ciddi ilişkilerde çok fazla ego çalıştırılır. Bir tarafın çok fazla ego çalıştırılmasıyla karşı karşıya çatışmalar yaşayabilirsiniz bugünlerde. Buna dikkat edelim lütfen. Çünkü bu, eğer ki bunu üstesinden gelemezseniz o çatışmalar siz de veya bir taraf alttan almazsa, uzlaşma yoluna gitmezseniz burada bir kayıp, engel, bir bitişe gitme durumu söz konusu olabilir. Evet, çok ciddi ilişkilerde veya çok düzgün giden veya güzel bağlı olan ilişkilerde sadece ego ve bazı kaprislerimizden dolayı bitişlere gitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyor burada. Aman dikkat diyelim. Enerji kartımıza da bakalım. Bugünün enerjisini ne verecekmiş? Orada biraz daha sakin, stabil ve anlayışlı olmaya çalışırsak orayı çözebiliriz ve bütün kartlar aşağıya düştüler. Hızlı gelişecek bir enerjiden bahsediyor arkadaşlar bu. Eğer kartlar düşüyorsa hemen onları toparladım. Şimdi kartların düşmesi aslında şundan kaynaklı, acele olacak, hızlı gelişecek bir durum söz konusu. Sanıyorum bugün de bir bakalım hangi enerjiyi verecek bize. Neymiş, hangi durumda ani bir şeylerle karşılaşabilirmişiz. Hemen bakalım ne uyarısı verecek. Oo, profesyonel yardım dedi. Evet, burada birilerinden yardım alabilirsiniz. Belki çok fazla bunalımdasınız. Çok fazla stres yapıyorsunuz. Bu profesyonel yardım, işte dediğimiz gibi danışmanlık alabilirsiniz mesela. Ne bileyim, tarot danışmanlığı alabilirsiniz veya meditasyon yapabilirsiniz veya çok böyle güvendiğiniz, hislerine güvendiğiniz ve size yol gösterdiğine inandığınız arkadaşınız, dostunuz, akrabanız, herhangi biri, kim olursa olsun ondan da, yani bilinçli birinden yardım almak size çok iyi gelebilir bugün. Bunu da bu çözemediğiniz konularla veya sıkıntı yaşadığınız konularla ilgili bunu da gündeme getirebilirsiniz aslında. Birilerinden destek, yardım almak çok çok faydalı olacak. Ben bu arada tabii kahvemi de içeyim yine. Yardımı da ihmal etmeyin. Belki çıkış noktası bulamıyor olabilirsiniz. Burada da faydalı. Kendiniz de yapabilirsiniz. Meditasyon, ilahi sistemden de yardım alabilirsiniz.
Bunu da deneyebilirsiniz. Meditasyon yapın, olumlama yapın. Bu çok önemlidir. Ve oradan da destek alabilirsiniz. İlla ki bir yere bir şey birilerinden almanıza gerekmiyor. Bunu siz kendinize hangi şekilde daha iyi gelirse o şekilde yönlenebilirsiniz. Oo. Şimdi şöyle bir durum var. Oo, çok güzel. Şimdi burada birilerinin sizi izlediğini söylüyor. Baykuş kartı geldi çünkü. Birileri sizi izliyor ve gözetliyor. Belki sizin haberiniz var, belki yok. Birçoğunuz gözlem altındasınız aslında. Takip ediliyorsunuz, stalklanıyorsunuz. Bu kişiler durumlarına göre el alabilirler bunu. Belki hissettiğiniz biri de olabilir. Belki hiç tahmin etmediğiniz biri de sizin hiç hissettirmeden de sizi gözlemliyor olabilir. Eski sevgililerden dönüşler söz konusu olabilir. Geri dönüşlerde ciddi bir geri dönüş var aslında burada. Bir bitiş yaşanmış ama bir geri dönüş de olma ihtimali yüksek. Muhtemelen eski sevgililer ve iletişiminiz olmayan biri sizi gözetliyor ve takip ediyor, stalkluyor. Ama güneş kartıyla dedi ki bütün dilekler gerçek olabilir. Burada sadece sizin biraz daha gündeminizi ele alarak bir şeyleri, yani nasıl derler, yaşadığınız durumlara göre çok fevri çıkışlar yapmadan bunun önünü, arkasını, yanını, sağını, solunu, her noktasını düşünerekten kararlar vermek, adımlar atmak sizin için çok faydalı olabilir. Önünüzde güzel bir aslında güneş kartıyla yeniden doğmak, yeniden her şeyi düzeltmek gibi durumlar söz konusu dedi. Peki aşk kartlarında ne verdi bakalım? Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi veya kalbinizdeki kişiyle ilgili ne veriyor burada? Oo. <laughs> Çok sert bir kart <laughs> geldi burada. Evet, bakın evlilik kartı geldi. Şöyle de gösterebilirim size. Evlilik dedi. Evet, ilişkide mutlu günler geliyor diyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın diyor. Birlikte olduğun kişiyle mutluluğu yakalamışsınız ve bir tık ileriye gitmeler, bir teklifler gelme konusu burada. Olumlaması da şöyle, bunu yapabilirsiniz, bir yere not edin arkadaşlar. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyor ve bu olumlamayı bir yere not edin dinlerken bir süre bunu olumlama olarak tekrar edin. Sizin için çok faydalı olurmuş. Tabii ki evlilik düşünenler için söylüyorum bunu. Ve yeniden aşık olacaksın dedi. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Zaten şu süreçlerde biraz daha böyle evrende sürekli kadersel bağ, ikizler evler, çift ruhların karşılaşmaları, tesadüfü denk gelmeleri, Aslında o tesadüf de diyemeyiz de tevafuk. Sonuçta bunlar belirlenen evren tarafından bir yerde karşılaşacaksınız. Yani ikiz alevinizle, çift ruhunuzla, diğer yarınızla mutlaka karşılaşmalar söz konusu. Şu anda onların birçoğunun karşılaşma zamanları veya hayatınızda olan kişinin ikiz alev, çift ruh ve kadersel bağ olma anlama zamanları aslında. Bakın buradan da ruhsal anlamda sizi tamamlayacak kişi hayatınıza gelecek mesajı veriyor aslında. Melek mesajı da alalım bir tane. Sizler de karşılaşabilirsiniz ikiz alevlerinizle. Belki de karşılaştınız da bunun farkındalığına varmaya çalışıyorsunuz. Acaba o ikiz alevim mi değil mi? İşte orada netleşebilirsiniz. O bir mucize bekle dedi. Burada Meryem Ana geldi. Çok da güzel bir günün melek mesajı geldi bizlere. Bir mucize bekle. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan mesajı var. Lütfen dualarınızın cevaplandığına ve duyulduğundan emin olun. Tam bir inançla, tam bir teslimiyetle bırakın dualarınızı gitsin ve yerini bulsun diyelim. Evet, hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Bugünün mesajları böyleydi. Sizler için faydalı olmuştur inşallah. Her biriniz için ihtiyacınız olanları alıp kullanabilirsiniz. Tabii ki alma verme dengesini unutmayalım arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarımızı eksik etmeyelim. YouTube'umuzu birazcık canlandıralım. Bu da çok çok önemli. Evet arkadaşlar, bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.